Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan kuşların yanındayız. Şöyle iki tane daha kuş getirdik, bir çift. Bunları salacağız. Kanatları yok ama çıkacak inşallah. Evet. Yuvalarımız da dolu. Şurada tekrardan göstereyim. Burada iki yavru var. Burada yumurta var. Gurk yatıyor. Buralarda bir şey yok. Şu yuvada yine yok yavru. O yuvada iki yavru var, daha küçükler. Çok da rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle haşlanmış yumurtam da var. Bunları soyalım hemen kuşlarımıza. Ben buraya yumurta kabuğu atmıştım bayağı. Onları yemişler hep arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtayı şöyle yaptım ama yumurta bilen kuş yok. Gelmiyorlar yumurtaya. Neyse, inşallah yerler de ziyan olmasın orada. Şimdi bunları hemen salalım. Kanatları kesik. Gel. Elime gelsin diye uğraşıyorum da gelmiyor. Öyle gitti. Evet, bunlar da bir şekilde yaşarlar da bunların ben kanatlarını çekerim. Haftaya kadar uzar kanatları. Şimdi en azından yeme suya gidebilirlerse yeter. Evet, öbür yuvalara da bakalım.
Buradaki yavru da bayağı büyümüş, dişi. Burada biraz yumurta olmuş. 2, 4, 6, 8, 9. 9 yumurta olmuş burada. Çok olmuş. Şurada, burada yumurta var bir tane. Burada yavru var. Burada bir yumurta da kırılmış herhalde. Buraya biri yumurtlamış. Az yumurtası olan kuşumuz da yok ki oraya şey yapsak, bölsek. Artık durumlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Bayağı nüfus kalabalaştı. Yeni getirdiğimiz erkekler de alıştılar. Böyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.